doksan dört kırk üç yetmiş sekiz dört E üç R. Ha, yazdın mı?
Aha.
Muhsin abi, bütün mühimmatın üstüne oturan biziz.
Komiserin oğlunu da dövdürdünüz. Bulsalar oyar bizi adamlar. Parasız pulsuz olacak iş mi bunlar Muhsin abi?
Ulan ben babamın hayrına mı buradayım? Herhalde olmaz.
İyi ya işte. Ara iste paramızı. Bilelim yani nedir?
Tamam tamam, siz işinize bakın. Ters yapsa da yemez artık bu saatten sonra. Polislik polislik olduk, şu çektiğimiz çileye bak. Alo.
Hallettin mi Medet'i?
Ben hallettim de sen niyeyse bir türlü halletmiyorsun bizim işi. Para pul dedim mi sallamıyorsun.
Ee?
Esi, sevabına girmedik bu işe. Bak bizim çocuklar da yanımda. Onlar da haklı. Beni sıkıştırıyorlar. Emniyeti zaten sildik attık. Ökkeş mökkeş de kalmadı.
Ya. Bir de keş vardı değil mi?
Onu harcadığın gibi bizi harcayamazsın. Baştan uyarayım da.
Anladım ben seni. Kafa ütüleme daha fazla. Roket atar başlıkları sizde değil mi?
Biz de sayım yapıyoruz.
Güzel. Alıcılar hazır. Yükleyip getiriyorsunuz. Paradan payınızı alıp siktir olup gidiyorsunuz.
Ne zaman?
Bu gece. Koçluk'taki depoda.
Geri getirirsiniz değil mi komiserim? Bütün dokümanlar orada. Faturalar, yazışmalar, mahvolurum.
Baştan düşünecektim bunları. Önüne gelene C D dağıtırken mesela.
Tehdit etti diyorum size. Niye inanmıyorsunuz?
Bu iş çözülene kadar kimseye inanmamaya karar verdik Kamil. Hadi eyvallah.
İyi misin?
Suat, yarın yine gelirsiniz. Beklemeyin gece gece. Yorulmayın çocuklarla.
Yorulmak ne demek Mesut? Aşk olsun ya.
Hadi hadi hadi. Kalk kalk hadi.
Biz kalırız Mesut amca, ne olacak ki?
Evde çoluk çocuk var, hadi hadi. Yarın yine gelirsiniz.
Hadi oğlum.
Hadi Suat.
Mesut amca, dışarıdan bir şey lazım olursa falan ara. Babamlar koşturuyor, biz boşuz yani biliyorsun.
Tamamdır aslanım, hadi.
Hoşça kalın hadi. Hayırlı haberlerle inşallah.
Hoşça kalın.
Sağ ol Suat'cığım, sağ ol.
İnsanın böyle annesi olsun, sırtı yere gelmez.
Suat bir tanedir.
Komiserim müsait misiniz?
Ne oldu?
Tunç'un üstünden çıkanlar. Tutanağı aldık da. Size mi teslim edelim, eve mi gönderelim?
Tamam, bende kalsın.
Tamam komiserim.
Sağ ol.
Kaldırayım bir yere istersen.
Ne yok yok. Tamam.
Yalnız kalmak istersen.
Hmm, hı hı.
Hı. Tamam.